Orhan Uğuroğlu, kahrolsun Türk malı kola, yaşasın Amerikan kola. Cümbür Cemaat İttifakı yerli ve milli olduğunu iddia ede durur, bakalım doğru mu değil mi? Ülker'in yaratıp ürettiği fiyatı da çok uygun olan Türk malı yerli ve milli marka vardı. Cola Turka. Bir anda üretimi ve satışı durduruldu. Oda T V nokta com haberinden alıntılıyorum. İstanbul Gençlik Platformu kanalına konuşan Murat Ülker, dönemin Sanayi Bakanı Ali Coşkun'un kendisini çağırdığını belirterek diyor ki, Sanayi Bakanı babamın arkadaşı olur. İsmi lazım değil, beni Ankara'ya Başbakanlığa çağırdı. Bana, Murat, cebimde bir mektup var. Seni A B D Büyükelçisi şikayet ediyor. Bu nedenle sana küçük bir ceza vereceğiz dedim. Çok utandım tabii. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanlığı, sen de bakansın ne demek? A B D Büyükelçisi seni şikayet ediyor dedim. Böyle bir şey olabilir mi? Memlekette kanunlar var dedim ama kimse dinlemedi. Sonra otuz beş trilyonluk ceza yedik. Devletin karışacağı işe niye giriyorsun denebilir ama devletin kola işine karışacağı kimin aklına gelir? Böyle kurmuşsun, şöyle imalat yapıyorsun diye devletin karışacağı, ben de biraz delilik var herhalde. Canlı yayında Murat Ülker'e altı sayfalık mektup yolladığını söyleyen Ali Coşkun şunları söyledi. Murat Bey'e Cuma günü noter kanalıyla altı sayfalık olayın doğrusunu yazdım. Kamuoyunda beni ve devleti kötü duruma düşürdün dedim. Biz yabancı bir devletin talimatıyla iş yapan bir bakan durumuna düştük. Zamanı karıştırmış. Murat Bey'i ben çağırmadım. Murat Bey'i o zaman başbakan çağırmış. Recep Tayyip Erdoğan. Değerli okurlarım, gazeteci yazar Soner Yalçın Cola Turka hikayesini Saklı Seçilmişler kitabında şöyle yazdı. Anımsar mısınız? Ülker'in yerli üretimi Cola Turka vardı. Şimdi nerede? Sormayın başına gelenleri. Coca-Cola ve Pepsi ayrı ayrı Ocak iki bin beş yılında gönderdikleri mektupla Cola Turka'dan şikayetçi oldu. Anlaşılan o ki dönemin Başbakanı Erdoğan, Amerika'nın ve Coca-Cola ile Pepsi-Cola'nın talebiyle yerli ve milli Türk malı Cola Turka üretimi durdurulsun diye Murat Ülker'e baskı yapmış ve ceza uygulatmış. otuz beş trilyon lira. Erdoğan yerli ve milli öyle mi? Hadi oradan. Amerikancı olmasa yerli ve milli Türk malı Cola Turka üretiminin durdurulması için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanı olarak baskı yapar mı? Yıllardır tanıdığım Ali Coşkun'a Oda T V haberini sordum. Bana gönderdiği açıklamayı özetliyorum. Cola Turka'yı üreten Della şirketi entegre tesis içinde Pendik Nişasta A Ş, Cargill ve Ülker yarı yarıya ortak vasıtasıyla Cargill'den aldığı nişasta sütünden fruktoz üreten bir tesis kurmuştur.
Kanundaki tanıma göre bu bir şeker fabrikasıdır. Burada üretilen N B Ş'nin meşrubat üretiminde kullanılarak yurt içi piyasaya satıldığının tespit edilmesi nedeniyle kurul tarafından idari para cezası verilmiştir. Cezanın verilmesinde ne A B D elçisinin ne de bir makamın etkisi vardır. Değerli okurlarım, bakan, başbakanın devrede olduğunu söylüyor. Bürokratsa Bakan Coşkun'a gönderdiği mesajda A B D elçisinden ve makamdan talimat alınmadığı söyleniyor. Amerika talimatı bürokrata mı verir ki? Kahrolsun Türk malı kola, yaşasın Amerikan kola. Nişasta bazlı şeker konusunda uzman olan C H P Tarım Politikaları Genel Başkan Başdanışmanı ve Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal'a bu konuyu sordum. Sarıbal dedi ki, Sayın Erdoğan kararıyla nişasta bazlı şeker üretimi yüzde yüz artırılarak yüzde iki buçuktan yüzde beşe çıkarıldı. A K P Genel Başkanı'nın kararı çok açık. Birilerine kıyak kararı. Bu karardan en fazla yararlanacak olan da A B D şirketidir. Eski defterler açıldıkça ortaya bu ülkenin şirketlerinin nasıl Amerikan şirketlerine peşkeş çekildiği bir bir ortaya konuyor. Aslında biz bu hikayeye yabancı değiliz. Önce Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar kupon arazi işlerinden Erdoğan'ı sorumlu tutmuştu. Şimdi ise dönemin Sanayi Bakanı Ali Coşkun itiraf ediyor. Cola Turka'yı, cezayı Erdoğan kestirdi diyor. Erdoğan, Rahip Brunson olayındaki gibi Amerika'nın çıkarları doğrultusunda davranmıştır. Türkiye'yi Amerika'nın çıkarlarını koruyan bir ülke haline getirmişler. Bu teslimiyetçi zihniyeti asla kabul etmiyoruz. Zaten bu zihniyeti şeker kanununa dayanarak nişasta sanayisini yabancı bir şirketin karteline terk etmesinden anlıyoruz. Aynı zihniyet bu ülkenin şeker fabrikalarını satarak ülkenin şeker ihtiyacını ithalata bağımlı hale getirdi. Bunlar yerli ve milli dedikçe bilin ki altında bir Çapanoğlu vardır. Görülüyor ki bütün bu işlerin tek sorumlusu Erdoğan'dır. Değerli okurlarım, İlkokul günlerimizin duvarları süsleyen sloganıydı. Yerli malı yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Yerli malını korumak için yasal düzenleme yapacaklarına batırmak için baskı yapandan yerli ve milli olur mu? Ayrıca unutmadım, unutturmayacağım. Türk ordusu dokuz Ekim iki bin on dokuzda Fırat'ın doğusunda Barış Pınarı Harekatı başlattı. Amerika Başkanı Trump Erdoğan'a gönderdiği terörist başı Mazlum Kobani'nin mektubunu da eklediği mektupta özetle dedi ki, iyi şeyler olmazsa sizi sonsuza dek hep bir şeytan olarak görürler. Sert adamı oynama, aptallık etme. Mektuptan dokuz gün sonra Erdoğan sınır ötesi harekatı durdurdu. Sizi gidi Amerikancılar sizi. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.